Amerika'da araba çilingir hizmeti özellikle büyük şehirlerde en çok ihtiyaç duyulan acil servislerden biridir.
Ay, ay, ay. Hola. America tres. Dejaste la llave dentro.
Araç sahipleri çoğu zaman anahtarlarını içeride unutuyor, kapılar otomatik kilitleniyor veya uzaktan kumanda arızalanıyor.
trescientos siete.
Bu durumlarda profesyonel ekipler devreye giriyor. Araba açma işlemi tamamen teknik bir süreçtir. İlk adım kapının yapısını ve kilidin güvenlik seviyesini analiz etmektir. Günümüzde araçların çoğu hassas güvenlik sistemlerine sahip olduğu için doğru yöntem kullanılmadığında kapı, cam veya fitiller zarar görebilir. Bu nedenle profesyonel ekipler wedge ile kapıda küçük bir açıklık oluşturur. Ardından airbag ile bu boşluk kontrollü şekilde genişletilir. Son aşamada long reach bar adı verilen özel bir çubukla kapı içeriden dikkatlice açılır. Tüm işlem doğru yapıldığında araçta hiçbir hasar oluşmaz. Amerika'da araba çilingir hizmetleri yalnızca kapı açma ile sınırlı değildir. Kayıp anahtar durumunda yeni anahtar kodlama, arızalı kumandaların programlanması ve güvenlik sistemlerinin kontrolü gibi işlemler de yapılır. Bu hizmetlerin temel amacı sürücüleri mağdur etmeden hızlı, güvenli ve profesyonel bir çözüm sunmaktır.
<laughs> Rápido.
Araba çilingirliği, Amerika'da hem yüksek sorumluluk hem de yüksek teknik bilgi gerektiren bir meslek.
Gracias.